Merhaba kıymetli dostlar. Aile ile ilgili sohbetlerimize devam ediyoruz. Özellikle ideal bir aile nasıl olmalı? Ailede huzur nasıl sağlanmalı? Nasıl temin edilmeli? Zira gerçekten günümüz dünyasında aile önemli bir problem olarak karşımızda duruyor. Aile sorunları, aile problemleri her geçen gün artıyor. Halbuki önümüzde o kadar güzel bir örnek var ki, iyi bir aileye sahip olabilmek için aile yuvasını kurduktan sonra huzur içerisinde, mutlu bir şekilde bu yuvayı devam ettirebilmek için ne yapmamız gerektiği konusunda çok enfes bir örnek önümüzde duruyor. Örnek bir aile duruyor. Tahmin ettiniz değil mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın aile hayatı. Şahane bir hayat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim gibi bir insandı. Annesi vardı, babası vardı. Yer içerdi, melek değildi. O da üzülürdü bizim gibi, sevinirdi. Evlendi, yuva kurdu. Çocuk sahibi oldu, torun sahibi oldu. Ve nihayetinde her canlı gibi sevgili Peygamberimiz de vakti gelince ruhunu teslim etti. Emaneti Rabbine, Yüce Allah'a teslim etti. Efendim, sevgili Peygamberimizin aile hayatı gerçekten her birimizin örnek alması gereken bir hayat tarzı. Ben bugün özellikle Efendimizin sabır ve tahammülünden bahsedeceğim. Olaylar karşısındaki böyle teenni ile hareketinden bahsedeceğim. Acele etmeden, acele karar vermeden, sakin sakin, sabırla hadiseleri takip ettiğini ve neticeyi de güzel bir şekilde çözdüğünü aktarmaya çalışacağım. Nasıl e, örnekler var, ne güzel örnekler var, bunu hep beraber görmüş olacağız. Efendim, bugün vereceğim birinci örnek Ayşe annemizle ilgili. Ayşe annemize bir iftira atılmıştı biliyorsunuz.
Zina isnadında bulunulmuştu. Ee, buna İslam dünyasında ifk hadisesi denilir. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Mustalik oğulları seferi denilen bir sefer gerçekleştirmişti. Bir gaza, bir savaş yolculuğu yapmıştı. Ve dönüşte bir yerde konakladılar. Ama bu seferde ordunun içerisinde Ayşe annemiz de vardı. Konaklama esnasında Ayşe annemiz devesindeki hevdeç denilen o portatif seyyar çadırdan indi, dışarıya çıktı. İhtiyaçlarını görmek için, gidermek için şöyle biraz uzaklaştı konaklama yerinden. Bu esnada gerdanlığını kaybetti. Onu ararken gün battı, hava karardı ve yorgun da düştü. O yorgunlukla birlikte uyuyup kaldı. Ordunun arkasından gelen artçı görevliler vardı sahabi efendilerimizden. Bunlardan biri de Safvan bin Muattal'dır. O böyle etrafı gözetleyerek gelirken Ayşe annemizi gördü ve onu aldı, devesine bindirdi. Ordunun arkasından yetişmeye çalıştılar ve nihayetinde de yetiştiler. Tabii münafıklar hemen harekete geçtiler. Bunların başında biri vardı. Münafıkların reisi durumunda biri vardı. Abdullah bin Übey. Münafıkların başıdır bu adam. Ayşe annemizi Safvan bin Muattal'la birlikte gelirken görünce, heh dedi. Fırsat eline geçmişti. Görüyor musunuz dedi. Peygamberin hanımı kiminle bakın. Onlar tabii peygamber de demiyorlar. Muhammed'in hanımı Ayşe'yi görüyor musunuz? Kiminle? Kiminle geliyor gördünüz mü? Diye bir iftirada bulundu.
Çirkin bir iftiraydı bu tabii ki. Efendim bu hadise sevgili peygamberimizin kulağına geldi. Ayşe annemizle konuşulanlar. Ve sevgili peygamberimiz sabırla, teenni ile, ihtiyatlı bir şekilde Ayşe annemize geldi, yaklaştı ve dedi ki, ya Ayşe, senin hakkında bana şöyle şöyle şeyler ulaştı. Eğer bunlardan, bu sana söylenen şeylerden beri isen, böyle bir şey yapmadıysan Allah seni tebriye edecektir. Yani Allah seni temize çıkaracaktır. Endişe etme. Eğer dedi bir günaha bulaştıysan, bir yanlışlık yaptıysan Allah'tan af dile ve ona tevbe et. Çünkü kul itirafta bulunur ve tevbe ederse Allah onun tevbesini kabul eder dedi. Şu yaklaşım tarzını görüyor musunuz? Bir peygamber eşine nasıl davranıyor görüyor musunuz? İşte sabır bu. Teenni ile hareket etmek bu. Günümüz dünyasında birçok ailede şu hadise hemen boşanma durumudur. Boşanma nedenidir. Hatta bu tip haberlerin akabinde hemen cinayetlerin işlendiğini görebiliyoruz. Sonra da büyük pişmanlıklar zuhur ediyor. Durun bakalım, değil mi? Bir araştırın bakalım işin aslı esası nedir? Ve nihayetinde bir ay kadar zaman geçtikten sonra Rabbimiz bu hadiseyi Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber verdi. O kulağına, kulağınıza geldiğinde o haber. Bunu konuşmak, bunu konuşmak bize yakışmaz. Fesubhanallah. Bu apaçık bir iftiradır deseydiniz ya diye Rabbimiz uyarıda bulundu. Evet. Bizi de uyarıyor. Bir haber geldiği zaman fesubhanallah. Bu apaçık bir iftiradır. Olamaz böyle bir şey demek gerekirken hemen vay be hiç tahmin etmiyorduk deyip böyle aslı astarı olmayan haberlere inanmamak gerekiyor değil mi?
Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu hadise netlik kazanıncaya kadar Ayşe annemizi hiç üzmemiştir. Ona asla kötü bir söz söylememiştir. Kötü bir muamelede de kesinlikle bulunmamıştır. İşte güzel bir örnek. Hiç vurmaya, kırmaya, döküp devirmeye gerek yok. Sabırla, teenniyle hareket edildiği zaman yuva yıkılmıyor. Gerçekler er geç açığa çıkıyor. Efendim, sevgili Peygamberimizin aile hayatını örnek alalım. Daha güzel örnekler de var. Anlatmaya devam edeceğim inşallah. Ama bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.